Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bir süredir ben aim'imde bir kötüleşme hissediyordum. O yüzden biraz sağ sol araştırmaya başladım. O sırada Reddit'te denk geldiğim bir posta genel kullanıcıların ve e-sporcuların senslerini karşılaştırıyordu. Ben de bir kontrol ettim. Ciddi manada bu oyunu profesyonel oynayan çoğu oyuncunun E D P I değerleri birbirine yakın. Bu arada E D P I'de Sens'te D P I çarpımı böyle ortak bir değer olsun diye herkeste. Fakat ben C S zamanlarımdan beri hep oyunları yüksek senste oynuyordum. Mesela Valorant'ta da ilk başladığım zamanlarda sekiz yüz D P I sıfır sekiz sens gibi bir değerdeydi. Tabii iki yıldır ara ara aşağı çekerek bunu sıfır kırk sekize kadar gelmiştim ama hala küçük flickleri atmaya çalışırken böyle fazla çevirdiğimi fark ediyordum. Bunun üzerine dedim ki ben de tamam, daha da düşüreceğim bu hassasiyeti. Size de bugün bir haftadır bu aim'i daha iyi yapmak için veya sensimi daha da düşürmek için neler yaptığımı anlatacağım. Ama öncelikle Discord'da hediye odasında iki tane sekiz yüz elli V P var, onun haberini vereyim. Katılmak için abone olup like attıktan sonra geliyorsunuz. Odadaki konfeti emojisine basıyorsunuz, o kadar. Bu arada Champions maçları da başlıyor. Twitch'te Watch Party yapıp beraber izleyeceğiz. Onu da unutmayın. İlk olarak Kovaak veya aimlab gibi uygulamaları deneyip acaba her gün sürekli çalışsam işime yarar mı dedim. Fakat bana çok yapay geliyorlar. Yani normal vuruyorsunuz, evet, mouse hakimiyetinizi falan geliştiriyor. Ama Valorant'ta tamamen farklı bir çevre var. Yani sonuçta aynı hissiyatı alamıyordum. O yüzden bir süre deneyip bıraktım. Yani C S'de oynarken işte mesela crosshair placement map'leri var. Siz normal diyelim ki Ascent'te oynuyorsunuz. Ascent'te normal ajan olabilecek yerlere oraya bir bot koyuyor. Siz ona göre peekliyorsunuz. Valorant'ta bu tarz bir şey olmadığı için bunları aimlab gibi uygulamalarda deniyoruz. Onlar da çok iyi hissettirmiyor. Sonra bunları bıraktıktan sonra dedim ki günlük sabah ve akşam olmak üzere D M atacağız. Fakat bu D M'ler sadece crosshair placement'ını geliştirme ve yeni hassasiyete alışma için olacak. O yüzden Yüksel'le beraber diyelim ki sabah onda kalkıyoruz. on birde D M'ye geçip bir saat D M atıyoruz. Sonra gün içinde ranked, sonra tekrar yatarken uyumadan önce bir saat civarı D M atıyoruz. Böyle bunlar şey değil işte girelim iki tane D M atıp çıkalım değil, ciddi manada yedi sekiz tane arda arda atıyorduk. Mesela bizim şu an yine D M saatimiz geldi. De, ama, ama, ama videoyu çekeceğim. Özellikle yatmadan önce olan D M'lerin kas hafızasına daha da yardımcı olduğunu düşünüyorum. Ne kadar doğru bilemeyeceğim. Bunlar sırasında hassasiyet değiştirmeye karar verdim. sıfır kırk sekizden bir anda sıfır otuz sekiz gibi değere inmeye çalışırsanız aim'inizi çeviremezsiniz. O yüzden overcorrecting diye bir metot var. O da şöyle. Diyelim ki sizin ilk sensiniz bir ve bunu sıfır beşe indirmek istiyorsunuz. O yüzden yapmanız gereken ilk değer sıfır üç. Sonra bir iki tane D M'yi bu sıfır üç ile oynadıktan sonra kolunuz çok yoruluyor ama artık alışmaya başlıyorsunuz. sıfır üç alışmaya başladığınızı hissettiğinizde de asıl istediğiniz sıfır beş değerine çekiyorsunuz. Hop bir anda artık bu yeni sens size hızlı bile gelmeye başlayacak ama ilk sensiniz birden çok daha aşağıda bir değer sonuçta. Bunun aynısını sensinizi arttırmak için de kullanabilirsiniz. Bu arada evet işte ben sürekli düşürmeye çalıştığımdan bahsettim ama kişisel bir durum, yani kişisel bir rahat hissetme durumu. Asla düşük olan hassasiyet çok daha iyidir demiyorum ama düşüğe alıştığınız zaman da aim koymanız çok daha rahat oluyor. Biraz da bu sens azaltmanın artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. İlk olarak kötü yanlarından başlayayım. Kolum ağrıyor. Yani hem mouse'um ağır biraz. E C bir kullanıyorum. Kablolu E C bir. O yüzden kolum ağrıyor çünkü eskiden sadece bilekten, hatta sadece bilekten değil, bilek ve Kol karışık oynuyordum. Şu an neredeyse tamamen koldan oynuyorum. Mousepad küçük. Mousepad küçük olduğu için çevirmem gereken yer biraz şey. O yüzden bazen klavyeye çarpıyorum. O bir sıkıntı. Ama onu da ayarlayacağım. Alıştığım zaman bu tarz şeylerin olacağını düşünmüyorum. İkinci olarak operatör kullanması zor oluyor gerçekten düşük hassasiyette. Özellikle yeni yeni başladığım için çok da operatör kullanmıyorum. Ama bazen yerden işte elime operatör geliyor. Ç- çeviremiyorum yani. Yayında yaşanmış zaten bu tarz bir şey. Fakat artılarına gelirsek kesinlikle bu cross koyduğum yerden bir oyuncunun çıkması daha zor olmaya başladı. Ve şey azaldı. İşte bir oyun vuruyorum, bir oyun vurmuyorum, bir oyun vuruyorum, bir oyun vur... Bu azalmaya başladı. Artık bir oyun vuruyorsam on beşin yirminin üzerine çıktığım zaman işte sonraki oyun da böyle oluyor. Yani performansım daha sabit olmaya başladı. Ama bu bol bol D M attığımızdan da olabilir. Yani sadece hassasiyet azaltma değil de sürekli D M atmamızın buna kesinlikle faydası vardır. Son olarak da flick attığım zaman işte flick'in bir anda oyuncunun iki metre ilerisine gitmiyor. Flicklerim daha net olmaya başladı. Bu da hoşuma gidiyor. Muhtemelen bu D M olayına devam edelim. Videonun buradan sonraki kısmında yeni hassasiyetle beraber oynadığım gameplay'ler olacak fakat onlara geçmeden önce şu anki ayarları bir göstermek istedim. Özellikle bu düşman vurgu renginden bahsetmek istiyorum. Sarı renkte kullanıyorum ve sarı renkte kullanırken de mor lila tarzında bir crosshair kullanıyorum. Bu da aynı şekilde Reddit'te denk geldiğim bir posta görmüştüm. Hem haritalarda bu mor renginin gözükmeyeceği çok fazla yer yok, hem de sarı renginin üzerine sanırım en çok gözüken renk bu renkmiş. Şu an crosshair'ımı da zaten ben muhtemelen hem açıklamaya hem sabitlenmiş yoruma bırakmışımdır. Zaten sıfır otuz sekiz bu beta saf kedi süresini önceki videoda açıklamıştım. Onun haricinde sanırım göstermem gereken bir şeyler yok. Bir tek görüntü ayarlarını gösterebilirim. Onlar da bu şekilde kullanılır. Bir dakika var Burak.
O gitmedi ha.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya ben yorgunum ya şu an. Adam
Şimdi gitti. Şimdi gitti, şimdi gitti.
Kayto ödleri.
Başka?
Helal.
Ee, Ne?
Ya oğlum nasıl öldüm ben ya?
Bu ne oğlum?
Ne?
Diğeri de, diğeri de hala A'da, diğeri de hala
Eğlenmeye hazır mıyız?
Süper Charles. Yukarıda öldü.
Site.
Site olabilir hala.
O bana.
Bir düşman kaldı.
Tam sarsmam var Spike'a değdiğinde.
Yüksekten Bomba dostum.
Flash var mı? Flash var mı bir daha herhangi bir şeyler?
Dönerim. Tamam döndüm.
Dedik çok iyi.
Yemedim.
Smoke'ları bir...
Orada
Oğlum adam sarsılmış vurdu beni.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Evet, hemen geliyorum.
Ayakta kalan son.
Ah yetmiş yedi. Süpersin Cim. Helal oğlum sana.
Kendi arkadaşına da ulti atmış, bir de o arkadaş beni vurdu.
Ee, yayında da şey diyeyim de o yüzden bir saniye.
Kapıda clutch mı alıyor, ne yapıyor?
Hocam e, Vandal ama.
Bomba.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakayım.
İkisinin ultisi var.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Ne yapıyorsun?
Ananı avradı.
Bir düşman kaldı.
Kafasını çok karıştırdı adam.
Bomba!
Cehennem geliyor.
Helal.
Oğlum sen mükemmelsin ha. Çok iyisin yani.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bomba atıyorum. Paramparça.
Spike yerleştirildi.
Al bakalım. Bıçak atıldı. Düşman baskılandı. Hadi bakalım. Kraliçenin işi bitti.
Bir düşman kaldı.
Silindi. Bomba atıyorum.
Yerleştirildi.
Temizlendi.
Işınlayıcı hazır.
Helal. Biri tüp. Biliyor beni.
Mid push.
Bir de mid var. Bir tüp bir mid var.
Ölüyorum.
Duvar attı orada. İki tane double door var.
Oğlum zaman oynuyor ne yap?
Beni kesti. İşte beni kesti.